Allah'ımıza şükürler olsun.
Şimdi yedi kere denir. Niye? Yedi kat yer, yedi kat gök. Usta hep birlikte geldik.
Ya Allah, ya Allah ya Bismillah diyeyim bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Memiş, karnına kaç kilo?
Karnı mı?
Ha.
Ya vermiş gibi.
sekiz yıllık çiftçiyim. Bu muzu e, bu aşamaya gelmesi on üç ay buluyor. on üç ayda bu aşamaya geliyor. Şu an bu muz bugün yarın kesime gelmiş. Bugün yarın hasat edeceğiz bunu. Bu hasat süresince genelde hayvansal gübrelerle doğal beslemeye çalışıyoruz muzlarımızı. Muzlarımızı biz kesiyoruz. Ee, dışarıdan halciler, tüccarlar geliyor. Mallarımızı onlara veriyoruz. Mallarımız ondan, e, onlara verdikten sonra onlar malları işleyip diğer illere, diğer ilçelere gönderiyorlar. Muzun bizden şu an çıkış fiyatı beş lira. Ee, beş liraya biz buradan satıyoruz. Gelen tüccarın geldiği aracın yakıtı, e, paketlerken kullanılan poşetler, kasalar, e, çalışan işçiler, yevmiyeler, alan tüccarın veya dışarıdan gelen başka bir ilden gelen halcinin gelen nakliye, navlum, ondan sonra yakıt, hepsi bindiği zaman bunlar ekstra maliyet. Bunlar bindiği zaman haliyle dışarıya giden muzun fiyatı yükseliyor. Bizden beş buçuğa çıkıyor ama satılacağı yere gidene kadar dokuz dokuz buçuk liraya maliyet buluyor zaten.
Ben Denizli'den Ahmet Vural, e, tüccarım tabii bu halde muzlaşıyorum. Tabii bu işler kolayla olmuyor. E, kendi aracımızla da gelip burada paketlemeden sarıyoruz. Tabii bu işin e, mazotu var, maliyesi var. Ondan sonra söyleyeyim işçisi var. E, bugün için mesela bu halde mal satmak yani bir zor durumda kalıyoruz. Yeri geldiği zaman donlu günlerde, şeyli günlerde.
Bunu yapıyoruz yani o kadar yani bir fazla bir kazanç süremiz olmuyor fazla. Atıyorum bugün için e, yetmiş kuruş seksen kuruşla biz mal çekiyoruz mesela. yetmiş seksen kuruşla mal çekiyoruz. Bizim düzenimize bakarsan yani çiftçilerimizin durumları biraz daha zor.
Manavda muzun fiyatı niye on liranın üzerinde? Yani siz buradan beş beş buçuk liraya alıyorsunuz.
Biz mesela bugün için buradan işletmeden beş liraya beş buçuk liraya alıyoruz muza. Atıyorum sekiz yüz bin lira falan koysak altı buçuk falan teslim ediyoruz. Pazarcılara veriyoruz. Pazarcıların artık israfını kendine kalmış bir şey.
Şey yok mu? Konuşuyor adam yok mu?
Ya üretici olmaktan şimdilik biz memnunuz. Memnun olmayanlara ben. Biz Allah'a binler kere şükür yetiştiriyoruz. Tabii zorlukları çok. Birçok zorluğu var. Bunun yağmuru, kışı, soğuğu, donu falan filan işte.
Salatalık buradan kaç paraya sizden çıkış e, yapıyorsunuz?
Bizden şu anda dört lira.
E, manava gidince altı lira, yedi lira, sekiz lira gibi fiyatlar oluyor. Bunun sebebi nedir acaba?
Vallahi o aradaki aracılardan mı oluyor? Muhtemelen aracılardan oluyor. Onu aracılar yiyor arada. Onun için pazarda o fiyatı buluyor. Abi pazarcı daha çok kazanıyor.
Neden abi?
Bilmiyorum işte yani o aradaki şey seviyesinden dolayı. Biz fazla bir şey kazanamıyoruz yani. Daha doğrusu.
Manavda bu muz on beş lira oluyormuş, on lira oluyormuş.
Çok oluyor, evet evet.
Bu neden oluyor? Bundan bir düşüncen var mı? Bir fikrin?
Şimdi efendim televizyonda da bu zepseler için yarışma var. Çiftçi ağlıyor. Ben diyor beş yüz liraya veriyorum. Ya yedi yüze veriyorum diyor. Neye İstanbul, Ankara'da domates beş lira diyor yani. Ne oluyor? En büyük problem kira. İstanbul'a buradan bir araba şu anda dört ile beş milyarları arasında gidiyor. E bunu ne yapacak? Bu mala yükleyecek. Yüklüyor yani. O zaman ne oluyor? Üç el değişir. Şimdi bak ben veriyorum, depoya götürüyor. Oradan öbür tüccar alıyor. Oradan o satıyor, bir daha o alıyor. Üç dört el değiyor. Herkes bin lira koysa ne olur? Beş bin lira. Fiyat belli. Yani devletin kimya akaryakıtı normal düşürse bu milletin zamlı mal yemez. Yemez abi çünkü e, akaryakıt pahalı. Bin kusur lira para veriyorum dedi kamyoncu, akşam sorduk İstanbul'a varıncaya kadar. Mazotula diyor, kantarlar, köprüler, bilmem şunlar bunlar hep para, hep para. Ne oluyor bu? İşte mala yükleniyor işte. Çiftçi, üretici de bir şey yok, üretici aç. Ama el masraflar yüklenince de İstanbul'da, Ankara'da vatandaş aile halde ağlıyor.
Alın yere çekin gelin. Gel.
Başkan çağıran Avni.
Çağır gelsin o.
Bahçıvan.
Kalın
Plastik zaten.
Petrol gibi yanınca binada duvarda su akar.
Bir gün, daha bir gün sonra duyduk biz.
İtfaiye var.
Recep'in orada şalter yapmış, yangın çıkmış demiş. Canınıza bir şey olmaz değil mi?
Sırada kazan. On liraya veriyoruz. Bu markete gelince on lira oluyor. Niye on lira oluyor? Niye sekiz lira oluyor?